Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir kahve dükkanı tasarlayacağız. Nasıl olacak bu kahve dükkanı? Şöyle olacak. Ee, Starbucks mantığı. Müşteriden e, kahvemizin sertlik derecesi, boyu ve sütlü mü sütsüz mü olması konusunda bilgi isteyeceğiz. Biz de ona göre kodlama yaparak e, müşterimizin istediği kahveyi vermeye çalışacağız. Öncelikle ben ne dedim? Süt miktarı dedim, değil mi? O zaman şöyle süt miktarı integer, şöyle biraz aşağı ineyim. Integer e, süt miktarı diye bir fonksiyon oluşturayım. Ondan sonra bu fonksiyonu açayım. Ondan sonra <clears throat> sertlik derecesi içinde kahve miktarı olsun ya da e, integer kahve, pardon, integer kahve miktarı adlı bir fonksiyon açayım. Bunu da açık bırakıp aşağı ineyim. Ondan sonra en altı tabii ki int main kısmımız gerekiyor. Onun için de bir dosya açtık, açık bıraktık ve aşağı indik. Şimdi bunları yapmadan önce benim struct'la, struct yapıyı bilmeyenler varsa öğrensin. <laughs> Çünkü ben anlatmadım daha kanalımda. Struct yapıyla şöyle struct yapımızı açalım. Struct yapımızı açtıktan sonra ben ee, char'la bir e, boy tanımı yapacağım. Ondan sonra ee, pardon bir saniye. Char'la bir boy tanımı yapmayacağım ben. Char'la bir Evet, char'la bir boy tanımı yapmayacağım. Char'la bir süt tanımı yapacağım. Bu sütün ne olduğunu birazdan öğreneceksiniz. String'le bir e, boy tanımı yapacağım. Boy çünkü küçük, orta, büyük string komutuyla bulunuyor. Bir de integer'la bir sertlik tanımı oluşturacağım. Bu oluşturduğum tanımlarda <clears throat> e, integer sertlik, bu sertlik derecesinin sıfır, bir ve iki arasında boyu küçük, orta, büyük olarak sütlüyü de sütlü mü, sütsüz mü şeklinde vereceğim. E, bunları oluşturduktan sonra integer main kısmına da geldik. Integer main kısmında e, struct, pardon, struct yapımızın ismini seçmedik. Kahvecimiz olsun. Kahvecimiz. Int main kısmına gelip kahvecimiz x diyelim. Bu kahvecimiz x sayesinde buradaki struct tanımı e, yapıyı buraya aktarmış olduk. Bu kahvecimiz x dedikten sonra kullanıcıdan biz cin komutuyla cin komutuyla x nokta boy, pardon, x sütü isteyelim. X nokta süt cin komutuyla x nokta boy, cin komutuyla x nokta sertlik derecelerini isteyelim.
Ondan sonracığıma e, bunları istedikten sonra benim bu e, istediğim değerleri kullanıcıya ge- göndermem lazım. O zaman ben bu boy ve sertlik değerlerini süt miktarına ve int kahve miktarına yollayayım. En iyisi öyle yapmak daha mantıklı olur. O zaman ben bir integer sonuç fonksiyonu açayım. Bu sonuç fonksiyonunu nereye yollayayım? Ee, tabii ki integer şey pardon süt miktarı x. Integer sonuç bir açayım. Bunu da e, kahve miktarı x'e yollayayım. Bu ikisini de yolladıktan sonra e, benim artık bu fonksiyonum, artık kullanıcılarım değer girebiliyor şu an. Kullanıcılarım değer girecek. Girdikleri değer süt miktarına ve kahve miktarına geçecek. Bu süt miktarı fonksiyonu içinde benim struct'ım neydi? Struct ismimiz kahvemizi, kahvemizi, kahvecimizin ismi ne? Kahvecimiz. Kahvecimiz A diye bir değer girelim. Buna da int kahve miktarı kahvecimiz B diye bir değer girelim. Şimdi değerlerimiz girildi. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Ben ee, şöyle şöyle olursa şöyle şöyle olur değerleri gireceğim bu sefer. Mesela atıyorum ki ee, if'le diyeyim ki if'le if'le eğer ee, benim a nokta boyum olursa küçük ve e, a nokta sertliğim olursa sıfır, diyeyim ki e, ne diyeyim, pardon, a boyum küçük olur ve a sertliğim sıfır olursa ben diyeyim ki return yüz yazdır. Ondan sonra if'le a nokta boyum eşittir küçük olursa ve a nokta sertliğim, pardon, s'yi küçük yazdık, algılamaz. A nokta sertliğim benim bir olursa return atıyorum yüz otuz yazdırsın. Böyle böyle gidecek. Bir iki tane de orta boy yapayım bununla alakalı. Şöyle şöyle geri getireyim şunu. Küçük değil de Orta. Sertlik sıfır bir olsun yine. Küçük değil de orta. Bu da yüz yüz otuz değil de yüz on yüz kırk olsun. İki tane de büyük yapayım bunun için. C T R L C, C T R L V. Orta değil de büyük olsun. Orta değil de büyük olsun. yüz on değilse atıyorum yüz yirmi olsun. Bu da yüz elli olsun. Böyle böyle devam etsin. Aynı şey kahve miktarım için de geçerli. Bu süt miktarından sonra kahve miktarım da, e, benim için önemli olacak. Aynı şekilde şurayı kopyalayacağım. C T R L. Aynı şekilde ko-, ama bu sefer bunların değerleri mesela iki yüz olsun. iki yüz yirmi olsun. Tamamen sallama değerlerim, böyle herhangi bir, e, şeyim yok. yüz altmış olsun atıyorum. yüz yetmiş olsun. Bu da yüz elli kalsın lan, ne olacak? Böyle bu şekilde tanımladım. Şu an benim, e, kahve miktarı ve süt miktarı fonksiyonlarım tanımlandı. E, ondan sonra integer main'de de şu an kullanıcı benim, e, söylediğim şeyi yapabiliyor. Kahvecimiz X'ten sonra şuraya cout'la yazayım ki, e, kahvenizin sütlü olmasını ister misiniz diye şöyle yazayım. İster misiniz? İster misiniz? Bir saniye. Şöyle E veya H diyeyim. Ondan sonra, e, şu an, e, soracak kahvenizin sütlü olmasını ister misiniz? Şu an kod çalışıyor mu? Tamamen çalışıyor olması lazım. Bir hata yoksa. A was not, he, pardon. A yaptık bunları. Bunlar B olacak. B B B B B B B B amına şey pardon. <laughs> B B Hadi oğlum. Yaparsın. B B hepsi B oldu şu an. Cin X boy before sine, pardon. Bunlardan sonra noktalı virgül koymamışım. Sadece şu an kod çalışıyor mu? Kod daha bitmedi de. Kodun çalışmış. Evet dedim. Bakın şu an bir şey daha kodlama yapmamama rağmen küçük ve sıfır diyeceğim. Şu an hiçbir şey yazdırmıyor mantık olarak ama çalışıyor kodumuz. Şu an son işlemleri yapacağım. Şu an ilk sütten sonra. Ee, hatta şuraya da şey yapalım.
Ee, cout'la kahvecimize hoş geldiniz diye bir değer oluştur, şey bir komut oluşturalım. Ondan sonra şuradan sonra x süt, x boy, x sertlik. Burada cout'la yazdıralım. Ee, cout'la ne yazdıracağız? Cout'la sonuç, sonuç değerini yazdıracağım. End line. Cout'la sonuç bir değerini yazdıracağım. End line. Niye end line koyduğumu bir değer daha ekleyebilirim sonunda. Bakayım duruma göre. Şurası, e, şurada şöyle bir şey oluşturalım. Kahvemizin, kahvenizin süt miktarı. Niye e, İngilizce harf kullanıyorum derseniz, Dev C, C plus, Türk kara-, Türkçe karakter yüklemediğim için İngilizce karakter kullanmak zorundayım. Buraya da yazayım ki kahvenizin ne miktarı? Kahve miktarı. Sonuç bir endline. Şu an olması lazım. Evet. Küçük sıfır dedim öyle. Kahvenizin süt miktarı yüz, kahve miktarı iki yüz diye çıktı. Şuraya da şöyle bir şey ekleyeyim. Peki <clears throat> süt değerinden sonra şöyle bir değer gireyim bir de. Cout kahvenizin sırasıyla sırasıyla la boy küçük, orta, büyük ve ee, sertlik. Ben bunu niye büyük harfle yazdım ya? Türkçe'ye de kat. Sertlik sıfır veya bir değerlerini giriniz dedim. Tamam. Peki şu an olması lazım. Güzel. Ee, kahvenin sütlü olmasını ister misiniz? Evet. Kahvenizin sırasıyla değerlerini girin diyor. Küçük, orta gireyim ve bir gireyim. Gördüğünüz gibi kahvemizin süt miktarı ve kahve miktarını giriyor. Şuraya daha güzel olması amacıyla şuraya bir endline yapıştırayım. Şuraya bir endline yapıştırayım. Şuraya da bir endline yapıştırayım. Güzel gözüksün. Çok önemli benim için. Peki üçüncü bir değer oluşturalım mı? Bana bu yetmedi. Ben bir de su miktarını söyleyeyim. Su miktarı diyeyim ki eğer kahvemiz küçük boy olursa su miktarı işte e, atıyorum dört yüzden dört yüz eksi benim kahve miktarım artı süt miktarı gibi bir fonksiyon tanımlayayım. Öyle de olur değil mi? Bakalım yapabileceğiz mi? Diyelim ki Bir de bir saniye. Evet, hayır. Hayır derse ne olacak? Hayır derse süt miktarını sıfır almam gerekiyor. O zaman süt miktarına geleyim. Burada diyeyim ki if e, a nokta süt char süt eşit eşit hayır der ise kullanıcım benim return sıfır, yani süt miktarını sıfır alsın. Ee, ondan sonra if ne diyordum? Ya if x nokta boy eşit eşit küçük olursa ne olacak? X eğer boyum küçük olursa ee, ne diyecektim? Ha, cout su miktarı, kahvemiz içindeki su miktarı eşittir diyelim ki dört yüz eksi sonuç artı sonuç bir diye yazdırsın. Aynı şekilde diğerlerini de yazıyorum hızlı bir şekilde. X boy eşit eşit orta, direkt şunu kopyala. Cout su miktarı e, dört yüz değil de mesela beş yüz olsun. If x nokta boy eşit eşit büyük olursa beş yüz değil de atıyorum altı yüz olsun. altı yüz olsun. Şöyle yazdıralım. Ee, buna göre artık her şeyin tamamlanmış olması lazım. Bakalım çalışıyor mu kodumuz? Evet, kahvemizi, kahvecimize hoş geldiniz. Kahvenizin sütlü olmasını ister misiniz? Evet diyeceğim. Kahvenizin sırasıyla boy ve sertlik değerlerini girin. Benim kahvemin boyu büyük olsun. Sertliği de bir olsun abi. Kahvenizin süt miktarı yüz elli, kahvenizin kahve miktarı yüz elli, su miktarı üç yüz. Gördüğünüz gibi şuraya da bir noktalı bir şey, iki nokta ekleyeyim de güzel gözüksün. Hesaplamayı da yapalım. altı yüz eksi sonuç artı sonuç bir. Ben büyük ve biri seçmiştim değil mi? Büyük bir benim sertliğim yüz elli. Büyük bir benim sertliğim yüz elli. Toplam üç yüz. altı yüz eksi üç yüzden üç yüzde su miktarı olarak bulundu. Peki hayır dediğinde sıfır alacak mı? Onu da deneyelim. Kahvenizin sütlü olmasını ister misin? Hayır kardeşim, ben istemiyorum. Orta boy olsun. Sertliği de sıfır olsun. Kahvenizin süt miktarı sıfır. Kahve miktarı iki yüz otuz ve su miktarı iki yüz yetmiş olarak bulundu. Lan ben su miktarını eklemedim mi? Ha, hepsini de ekleyeceğim, pardon.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir mini Starbucks ee, üretmeye çalıştık daha doğrusu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi e, ve abone olmayı unutmayın. E, istediğiniz e, programlar var mı? Onları yorumlarda belirtir misiniz? Ne isterseniz onu yazmaya, programlamaya çalışalım. Kendinize iyi bakın. Yazılım dostunuz İyi seyirler diler.